Bugün Gebze halkına en son ne zaman seni seviyorum dediniz diye sorduk. En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Dün akşam dedim en son seni seviyorum diye.
Kime?
Eşime.
Her akşam diyor musunuz?
Her akşam diyorum yani.
<laughs> Tamam. En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Kızım ben oldum altmış beş yaşında, ne sevgisi.
Sorayım mı?
Ne soracaksınız? Neyle, haberle ilgili mi?
Yok.
Yok, haberle değil.
En son ne zaman seni seviyorum dediniz soru.
En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Ne zaman dedim? Üç ay olmuştur.
Kime?
Onu söylemeyeyim ya.
Sorma.
O zaman niye durdunuz?
Sorma ne haldeyim diyor.
Sorma ne haldeyim diyor.
Sorma, söyleyemem, sorma.
En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Aa, ben o konuda aydın adamım. Gerçekten ben burada iş yerim var. Emlak işiyle uğraşıyorum. Akşam giderim, yemek yapmış, eline sağlık. Hayatım seni seviyorum derim.
En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
En son... En son...
Demedin mi annene babana?
Doğuyunca.
Ne zaman?
Doğduğum zaman.
Seni seviyorum mu dedin?
Evet.
En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Vallahi hiç demedim.
Neden?
İşte.
Eşinize?
Eşimize de işte onu diyorum da ben de.
Demediniz mi?
Yok.
Neden?
Yok ki.
Eşiniz mi yok?
Kime söyleyeyim? <laughs> Yok.
Kızınız, o çocuğunuz?
Kızım var. Kızlarımı hep severim.
Söylüyor musunuz?
Tabii.
Kamera kayıtta. Sen tutabilirsin.
En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Eşime mi?
Herhangi birine.
Herhangi birine dediği zaman şimdi zaman öyle bir kötü ki yoldan geçen birine seni seviyorum desen bayan olsa çantayı kafamıza yeriz.
Evet.
Ee, erkeğe de tutup dururken seni seviyorum diye denmez.
Neden denmesin?
Ya yok ya.
Denir.
Yok yok. Zaman öyle bir oldu ki artık yani selam vermeyen insanlar birbirine merhaba demeye korkar oldu. Kaldı ki seni seviyorum diyeceksin ha.
Siz demediniz mi en son? Ne zaman dediniz?
Ben eşimden başkasına, kızlarımdan başkasına demem.
Soru sorayım mı? Röportaj yapalım mı?
Teşekkür ederim. Valla işe geç.
İşe geç kalan niye yavaş yavaş yürüyor? Koş o zaman durdurmayayım. Hayır, koş o zaman ki durdurmayayım yani. Al- Mantık kardeşim.
Şu röportaj yapalım mı? Ağlayacağım ama birazdan reddedilirsem. En son ne zaman seni seviyorum dediniz?
Bu sabah.
Kime?
Eşime.
Herkes eşine diyor.
Başka kime diyeceğiz?
Çocuğunuz yok mu?
Var, üç tane de çocuğum var.
Onlara da deyin.
Onlara da diyoruz ama eşin yeri farklı, çocukların yeri farklı tabii.
En son ne zaman seni seviyorum dedin?
Ya bir üç dört ay önce.
Kime? Allah sizi kahretmesin ya. <laughs> Gelsene buraya. <laughs> Kime dedin?
Birisine dedim.
Sevgilin miydi?
Yok, birisine dedim.
Ne? Oraya bakma, bana bak.
Əşli ona baxma, mənə bax. Əşli, mənə bax dedim.
Mor mikrofon.
Bu neymiş? Bir daha sor.
Mor mikrofon.
Hayır, bu mor mikrofon değil. Gel söyleyelim. Değil, mor, mor mikrofon değil.
Oku üstündekini.
Bak oku.
Ekşi.
Aynen. Ekşi mikrofon.
Ekşi mikrofon.
Neymiş? Bu ne değilmiş?
Ekşi.
Bu ne değilmiş?
Ekşi sakız.
Ekşi sakız değil.
Ekşi mikrofon.
Ekşi mikrofon.
Aferin.